Anneciğim, sana özledim dedim ya, gerçekten çok özledim. Bu ev, bir yandan cehennemin yedinci katı gibi. Ama öte yandan öyle bir cennet bahçesi ki, en büyük aşkı yaşatıyor insana. Çünkü çaresizlik, insana her şeyi yaptırır. Haklı. Ben o adamın yerinde olsam ben de güvenmezdim. O küçük çocuğun haline hiç mi üzülmediniz? Onu o halde görünce sanki kalbim durdu. Öldüm, dirildim. Zaten herkes iyiyi sever. Herkes kolay olanı yapar. Ama sen bunu yapamıyorsan yalnız ölürsün. Peki şimdi ne yapacağız abi? Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Uzak Şehir'in yeni bölümünde heyecan dorukta. Cihan, Deniz'i kurtarabilmek için büyük bir mücadele veriyor. Ancak bu süreçte yaşanacak olaylar hem Alya'yı hem de Cihan'ı derinden etkileyecek. Gerilim dolu anlar iki karakteri iyice birbirine yaklaştırırken aralarındaki duyguları artık saklayamaz hale geliyorlar. Diğer yandan Mine hamile olduğunu öğreniyor. Bu sürpriz gelişmeyle birlikte yepyeni bir kriz kapıda. Mine'nin bu habere vereceği tepki olayların seyrini tamamen değiştirecek ve ortalık iyice karışacak.